Merhaba değerli İlke T V izleyenleri, saatler on ikiyi gösteriyor. Haber zamanına başladık. İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Başsavcı Cumhuriyet, e, Cumhur, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e yönelik sözleri nedeniyle açılan davanın ilk duruşması bugün Silivri'de görüldü. İmamoğlu tehdit ve terörle mücadelede görev alan kişilere hedef göstermek suçlamasıyla yargılanıyor. İddianamede İmamoğlu'nun yedi yıl dört aya kadar hapisle cezalandırılması, seçme ve seçilme ehliyetinden yoksun bırakılması ve kamu görevinden men edilmesi isteniyor. Duruşmada savunmasını veren İmamoğlu söze başlarken birisinin aşkım İstanbul dediği, İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır dediği, kendisini sahibi zannettiği İstanbul'da üç kere seçim kazanmış biri olduğu için buradayım. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır iradesine karşı kazandığım için bugün tutukluyum. Bunun için size ifade veriyorum dedi. Duruşma on altı Haziran'a ertelendi. İmamoğlu hakkında İstanbul Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu döneme ilişkin ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla açılan dava da bugün İstanbul Büyükçekmece onuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülüyor. Bu davada İmamoğlu'nun üç yıldan yedi yıla kadar hapis cezası ve siyasi yasakla e, cezalandırılması talep ediliyor. Ayrıca C H P'nin il başkanlığına çekildiği öne sürülen para sayma görüntülerine ilişkin olarak aralarında İmamoğlu'nun yakın çalışma arkadaşlarının da olduğu yirmi iki kişi kanuna aykırı bağış toplamak iddiasıyla bugün yargılanıyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İ B B'ye ve C H P'ye kayyım atanacağı bilgisinin kendilerine önceden geldiğini açıkladı. Özel, DEM Parti Erdoğan görüşmesine de değerlendirdi. Kürt sorununun çözümüyle ilgili hangi adım atılırsa değerli bulurum ifadelerini kullandı.
C H P'ye kayyum, İ B B'ye kayyum, İstanbul Barosu'na kayyum. Bu hafta üçüne kayyum atacaklar.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Halk T V'de İsmail Küçükkaya'nın sorularını yanıtladı.
Tabii çok zor günlerden geçiyoruz.
Özel, yedi gün boyunca Saraçhane'de devam eden eylemlere ilişkin konuştu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, C H P'ye ve İstanbul Barosu'na kayyım atanacağı bilgisinin kendilerine önceden geldiğini söyledi.
Bize gelen bilgi şuydu. C H P'ye kayyum, İ B B'ye kayyum, İstanbul Barosu'na kayyum. Bu hafta üçüne kayyum atacaklar. Yani İstanbul Büyükşehir'i alacaklar. Buna direnecek yapı olan C H P'yi çökertecekler. Bunu savunacak olan avukatların da barosuna kayyum atacaklar bu hafta.
Özel, DEM Parti Erdoğan görüşmesine ilişkin de konuştu. Atılan her adım değerli yorumunu yaptı.
Kürtlerin sorunu çözülecekse, yani ne olacaksa toplumsal kutuplaşma azalıp Türk'le Kürt birbiriyle uğraşmak yerine dünyayla uğraşacaklarsa birlikte veya ülkelerini birlikte kalkındıracaklarsa bunda kimin ne zararı var? Anneler ağlamayacaksa Kürt'ün de anası ağlamayacak, Türk'ün de sonuçta gözyaşı duracak. Bunda hepimizin menfaati var. Ben bununla ilgili hangi adım atılıyorsa değerli bulurum. Burada bu adımı atan AK Parti'ymiş, M H P'ymiş, denmiş fark etmez.
Gazeteciler Murat Ağırel ve Timur Soykan adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Gazetecilere imza şartı ve yurt dışı yasağı uygulanacak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tehdit ve şantaj suçlamasıyla yürüttüğü soruşturma kapsamında gözaltına alınan Ağırel ve Soykan, emniyetteki işlemlerinin ardından Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne getirilmiş, tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilmişti. Ağırel ve Soykan'a futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlemesi hakkında kanuna muhalefet ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından yürütülen soruşturmada Flash Haber T V kanalının devri ve satın alınması konusunda tehdit ve şantajda bulundukları iddia ediliyor. İki gazetecinin evlerinde bilgisayar kasası, hard disk, laptop ve diğer dijital materyallerin incelemesi yapıldı. Serbest bırakılan gazeteciler Timur Soykan'la Murat Ağırel adliye dışında sevenleriyle buluştu. Burada bir açıklamada bulunan Soykan, gazetecilerin haber yaptığı için evinin basılmasına ve tutuklamaya sevk edilmesine alışmamak gerekiyor dedi.
Canım benim, ne haber? Geçmiş olsun. Büyük bir hukuksuzluk yaşadık aslında. Yani e, bir haber yaptık, bir röportaj yaptık. O röportaj bir yasa dışı bahis baronunun, yani yasa dışı bahis baronu olduğu iddia edilen bir kişinin faaliyetleriyle ilgiliydi. E, artık ülkede hukuk o hale gelmiş ki o yasa dışı bahis baronu olduğu iddia edilen kişi tutuklanıyor, cezaevine giriyor ve cezaevinden gerçekten abuk subuk, hiçbir mantığı olmayan, bir yandan Trump'la, Trump'la yemek yemeye gittiğini anlatan, bir yandan biz de oturduğumuzda ona üstenci tavırlarda bulunduğumuzu söyleyen ama aslında hepsi yalan olan, iftira olan suçlamalar yöneltiyor. Tutuklanmadığımıza sevindik mi? Sevindik. <laughs> Maalesef ülke bu halde. Çünkü insanlar çok saçma nedenlerle hukuksuz bir şekilde tutuklanabiliyorlar. Maalesef hukuk ayaklar altına alınmış bir dönem yaşıyoruz. Ee, onun için buna alışmamak gerekiyor. Gazetecilerin haber yaptığı için evinin basılmasına alışmamak gerekiyor. Gazeteciler röportaj yaptığı için tutuklamaya sevk edilmesine alışmamak gerekiyor. Ama biz en iyi bildiğimiz şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, DEM Parti İmralı heyetinde yer alan Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'le Beştepe'de görüştü. Yaklaşık bir buçuk saat süren görüşmenin ardından ilk açıklama DEM Parti'den geldi. Açıklamada bugün itibarıyla dünden daha umutluyuz denildi.
Ee, inanıyoruz ki hem demokratik siyaset alanı hem barış ve buna dair faaliyetler bundan sonra çok daha seri, çok daha hızlı ve nitelikli adımlarla devam edecektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, DEM Parti İmralı heyetiyle Beştepe'de bir araya geldi. Erdoğan'ın Kürt siyasetçilerle on üç yıl sonra ilk teması olma niteliği taşıyan görüşmeye DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder ve Van Milletvekili Pervin Buldan katıldı. Yaklaşık bir buçuk saat süren görüşmede AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala ve MİT Başkanı İbrahim Kalın da yer aldı. Beştepe'ye meclisten hareket eden Önder ve Buldan ziyaretten önce açıklamalarda bulundular.
Ben bunun önemli bir görüşme olduğunun altını önemli çizmek istiyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı belki de ilk defa bu konuda bizimle bir görüş alışverişinde bulunacak. Nelerin yapılması gerektiğine dair bize görüşlerini ifade edecek. Biz de yaptığımız bütün görüşmelerle ilgili kendisini bilgilendireceğiz. Hepimize hayırlı olsun, Türkiye'ye hayırlı olsun, barışa vesile olsun diyorum.
Görüşmenin ardından DEM Parti tarafından yazılı açıklama yapıldı. Açıklamada görüşmenin son derece olumlu bir atmosferde geçtiği belirtildi. Süreçte gelinen noktanın önemi teyit edildi ve karşılıklı olarak bundan sonraki aşamalar değerlendirildi. Şiddet ve çatışmanın olmadığı, demokratik ve siyasal alanın güçleneceği bir dönemin ülkemiz, yurttaşlarımız ve bölgemiz için hayati önemde olduğu ifade edildi. Heyetimiz ve partimiz önümüzdeki süreçte daha da güçlü bir irade ve özenle barış ve demokratik toplum çağrısını hayata geçirmek için çalışmalarına devam edecektir. Bugün gelinen nokta itibarıyla dünden daha umutlu olduğumuzu bütün ülkemizin bilgisine sunmakta onur duyuyoruz.
Hem de biz kendi önerilerimizi paylaşacağız. Paylaşacağız.
İstanbul Saraçhane protestoları ve üniversite boykotu nedeniyle tutuklanan gençlerden yüz otuz altısı hakkında tahliye kararı verildi. Tahliye edilenler arasında akademisyen Levent Dölek'le her şey çok güzel olacak sloganıyla tanınan Berkay Gezgin de var.
Saraçhane protestoları ve üniversitelerdeki boykot nedeniyle tutuklananlar için tahliye kararları çıktı.
İstanbul kırk dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi tutuklanan yüz iki kişinin tahliyesine karar verdi. Öğrenci olmaları nedeniyle mahkeme konutu terk etmeme ve yurt dışı çıkış yasağı şeklindeki adli kontrol kararlarını da kaldırdı. Mahkeme bunun yerine yeni bir adli kontrol tedbiri uygulanmasına karar verdi. Öğrencilere her ayın pazar günleri sabah sekiz ile gece on iki arasında ikametlerine en yakın kolluk birimine giderek imza atma zorunluluğu getirildi. Serbest bırakılan gençler arasında her şey çok güzel olacak sloganı ile tanınan Berkay Gezgin de var. İstanbul yirmi altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde tutuklu gençlerden yirmi beşinin tahliyesine karar verdi. Tahliye kararı veren bir başka mahkeme ise İstanbul altmış birinci Asliye Ceza Mahkemesi oldu. Mahkeme akademisyen Levent Döley'in de aralarında bulunduğu dört kişi için tahliye kararı verdi. Mahkeme ayrıca hakkında yakalama kararı çıkartılan ve Eğitim Sen İstanbul Üniversiteler Şubesi Başkanı Burak Çetiner'in de aralarında bulunduğu bazı kişiler hakkında yakalama kararlarını da kaldırdı. İstanbul altıncı Asliye Ceza Mahkemesi beşi cezaevinde tutuklu, beşi de ev hapsinde olan yirmi sekiz kişi hakkında hazırlanan iddianameyi kabul etti. Mahkeme tensip zaptı üzerinden tutuklu bulunan beş kişinin tahliyesine, ev hapsinde olan beş kişinin de ev hapsinin kaldırılmasına karar verdi.
Türkiye'nin yüreğini kanatan bir çocuk cinayeti Ocak ayında İstanbul'da işlenmişti. on beş yaşındaki Mati Ahmet Minguzzi Kadıköy'de bıçaklı saldırı sonucu yaşamını yitirmişti. İşte bu cinayetle ilgili davanın ilk duruşması dün İstanbul Anadolu ikinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Tutuklu yargılanan iki çocuğun tutukluluğunun devamına karar veren mahkeme duruşmayı sekiz Mayıs'a erteledi.
Kadıköy'de uğradığı bıçaklı saldırı sonucu yaşamını yitiren on beş yaşındaki Matiya Ahmet Minguzzi'nin öldürülmesiyle ilgili davanın ilk duruşması İstanbul Anadolu ikinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Çocuğa karşı kasten öldürme suçundan yirmi dörder yıla kadar hapis cezası istemiyle açılan davada on sekiz yaşından küçük iki çocuk sanık ilk kez hakim karşısına çıktı. Üç tanığın da dinlendiği duruşmada mahkeme sanıkların tutukluluk hallerinin devamına karar verirken davanın ikinci duruşması sekiz Mayıs'a ertelendi.
Silivri'ye gidelim sevgili izleyenler. Cezaevi önünde yine açıklama var. C H P'li isimler kameraların karşısında.
Benim üçüncü gelişim yirmi dört saat içerisinde üç kere Silivri'ye geldim. iki kere Vatan Caddesi'nde Emniyet Müdürlüğü önüne gittim ve gazeteciler için bir kez de Çağlayan Adliyesi'ne gittim. Silivri bir toplama kampı, İstanbul'un Emniyet Müdürlükleri ve Adalet Sarayları da adaletsizliğin merkezleri haline Adaletsizliğin merkezleri haline gelmiş durumda. Adaletsizliğin merkezleri haline gelmiş durumda.
Evet, bağlantıda problem oldu. Ekrana getiremedik. Ee, arkadaşlarımız uğraşıyorlar. Şimdi bir e, gelişmeyi aktaralım sevgili izleyenler. Kars'ta bir kafeteryada uzman çavuş olan Selman K. kendisine yan baktığı gerekçesiyle Yakup Aydın'ı tabancayla vurarak öldürdü. altı Nisan'da yaşanan olaya ilişkin görüntüler ortaya çıktı.
Kars'ın Kağızman ilçesinde bu kadar da olmaz dedirten bir cinayet işlendi. Uzman çavuş olduğu öğrenilen Selman K., Yakup Aydın adlı yurttaşı kendisine yan baktığı iddiasıyla öldürdü. Olay altı Nisan'da bir kafeteryada yaşandı. Elektrik dağıtım şirketi çalışanı olan Yakup Aydın, kafeteryada arkadaşıyla oturduğu sırada yanına gelen bir kişiyle masadan kalkarak kafeteryanın çıkışına doğru gitti. Bu sırada masada tek başına oturan ve cep telefonuyla uğraşan uzman çavuş Selman K., ikilinin yanına gitti. İddiaya göre Selman K., Yakup Aydın'a neden yan yan bakıyorsun deyince önce tartışma çıktı, tartışma ardından kavgaya dönüştü. Kafeterya çalışanları ve müşteriler araya girerek tarafları ayırmaya çalışırken Selman K. belindeki beylik tabancasını çıkardı. Bir kişinin kapıya doğru ittiği Yakup Aydın merdivenlerden inerken Selman K. peşinden ard arda ateş açtı. Aydın vücuduna isabet eden kurşunlarla düşüp merdivenlerden yuvarlanırken uzman çavuş dışarı çıkarak uzaklaştı. Ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden Aydın köyünde toprağa verildi. Gözaltına alınan uzman çavuş ise kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.
yirmi sekizinci Metin Göktepe Gazetecilik Ödülleri İstanbul'da tören, düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Törende konuşanlar tutuklu gazeteciler Ercüment Akdeniz, Elif Akgül, Yıldız Tar'ı andı.
Evrensel Gazetesi muhabiri Metin Göktepe ve görevi başında yaşamını yitiren gazetecilerin anılarını yaşatmak amacıyla ilki bin dokuz yüz doksan sekiz yılında verilen yirmi sekizinci Metin Göktepe Gazetecilik Ödülleri İstanbul'da düzenlenen törenle sahiplerine teslim edildi. Ödüller her yıl olduğu gibi bu yılda Göktepe'nin doğum günü olan on Nisan'da düzenlenen törenle sahiplerine takdim edildi. Evrensel Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hakkı Özdal, Metin Göktepe Gazetecilik Ödülleri töreninde yaptığı konuşmada gazetecilik faaliyetlerine yönelik baskılara dikkat çekti ve tutuklu gazeteciler Ercüment Akdeniz, Elif Akgül, Yıldız Tar ve diğerlerini andı.
İki gazeteci arkadaşımız daha gözaltına alındı. Timur Soykan ve Murat Ağırel.
Tutuklu gazeteci arkadaşlarımız var. İstanbul Savcılığı'nın verdiği mesajı almıyoruz. O mesajı almayacağız. Gazetecilik yapmaya, gözaltılara, tutuklamalara rağmen devam edeceğiz. Hatta içerideki arkadaşlarımızı da alacağız. Özgür Değer'i de alacağız. Yıldız Tar'ı, Ercüment'i, Elif Akgül'ü, tutuklu yirmiden fazla gazeteci arkadaşımızı geri alacağız.
Evet, Zeynep seni de lütfen buraya.
Yazılı haber kategorisinde iki jüri özel ödülü verildi. Sedat Karabatanoğlu ve Zeynep Yüncüler, P yirmi dörtte yayımlanan Kiralık Rahimler, Türkiye-Gürcistan Kuzey Kıbrıs üçgeninde büyüyen taşıyıcı annelik pazarı başlıklı dosyalarıyla ödüle layık görüldü.
Mehmet Baran Kılıç e, il dışında olduğu için ödülünü ben alıyorum.
Aynı kategoride Mehmet Baran Kılıç da politik yolda yayımlanan AK Partili belediyede koltuğunu kaybeden soluğu Boğaziçi'nde alıyor başlıklı haber dizisiyle ödüle layık görüldü. Yazılı haber ödülünü ise Gazete Duvar'da yayımlanan Mesem'de Biten Hayatlar başlıklı dosyasıyla Osman Çaklı kazandı. Zeynep Yüncüler tören sırasında yaptığı konuşmada ödülü cezaevinde bulunan gazetecilere ithaf etti.
Biz de Seda'yla bu ödülü aslında kadın hakları alanında, L G B T hakları alanında çok iyi haberlere imza atmış, Şubat ayından, Şubat ayının sonundan bu yana tutuklu olan, gazetecilik faaliyetlerinden dolayı tutuklu olan Elif Akgül ve Yıldız Tar adına almak istiyoruz. Neredeyse her gün bir gazetecinin bugün de gözaltına alınması ve tutuklandığı bir ortamda aslında bu ödülü almak yani mesleki açıdan da bir motivasyon ve moral oldu diyebiliriz.
Burcu Özkaya Medyascope'ta yayımlanan beş İnsan beş Hikaye, Engelli Vatandaşlar Nasıl Bir Hatay İstiyor başlıklı haberiyle görüntülü haber dalında jüri özel ödülüne değer görüldü. Yeşil Gazete'de yayımlanan Çaycuma'nın ünlü mandaları da tescilli ürünü manda yoğurdu da yok oluyor başlıklı haberiyle Burhan Altınok yerel gazetecilik ödülünü kazandı. Deutsche Welle Türkçe'de yayınlanan Türkiye'nin Elektriksiz Köyü başlıklı haberiyle Hozan Adar ise jüri özel ödülüne layık görüldü. Haberde Diyarbakır'ın Lice ilçesine bağlı Saydamlı Köyü Kilimli mezrasında yaşayan yurttaşların yıllardır elektrik beklediği anlatılıyor. Fotoğraf ödülünü on iki Şubat iki bin yirmi beş tarihli fotoğrafıyla Medine Mamedoğlu kazandı. Mamedoğlu, on bir Şubat'ta Abdullah Zeydan'a verilen üç yıl dokuz ay hapis cezasının ardından Van halkının eksi on derecede kayyıma karşı belediye binası önündeki sabaha kadar süren nöbetini fotoğraflamıştı. Sertaç Kayar ise yirmi beş Kasım iki bin yirmi dörtte Diyarbakır'da kadına yönelik şiddetle mücadele gününde çektiği Karanlığı Aydınlatan Beyaz Tülbentliler isimli fotoğrafla jüri özel ödülünün sahibi oldu. Görüntülü haber ödülünü ise Vedat Yalvaç ve Cüneyt Işık, Halk T V'de yayımlanan Konuşulmayan Yoksulluk dosya haberleriyle aldı.
Ödül töreninin ardından Metin Göktepe'nin doğum günü anısına hazırlanan pastayı annesi Fadime Göktepe ile ödül alan gazeteciler birlikte kesti.
Merkez Bankası anketinde yıl sonu enflasyon ve dolar beklentisi yükseldi. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketini açıkladı. Ankette yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi sekiz virgül sıfır dörtten yüzde yirmi dokuz virgül doksan sekize yükseldi. on iki ay sonrası TÜFE beklentisi yüzde yirmi dört virgül elli beşten yüzde yirmi beş virgül elli altıya çıktı. Yıl sonu dolar tahmini kırk iki virgül yetmiş dokuzdan kırk üç virgül altmış liraya yükseldi. on iki ay sonrası döviz kuru beklentisi ise kırk dört virgül kırk ikiden kırk beş virgül seksen beşe çıktı. Politika faizi beklentisi ise yüzde kırk iki buçukta kaldı. Ons fiyatı küresel ekonomiye yönelik tarifelerin etkisine dair artan endişeler nedeniyle üç bin iki yüz doların üzerine çıkarak rekor kırdı. Ons altındaki bu yükseliş sürerken külçe altınsa Cuma günü Asya işlemlerinin erken saatlerinde yüzde bir virgül dörde kadar değer kazanarak üç, üç bin iki yüz on dokuz virgül kırk sekiz dolara ulaştı. Perşembe günü ulaşılan ve Cuma ve e, ard arda ikinci kez yüzde üçten fazla yükselişle kapatan önceki rekoru geride bıraktı. Bu yükselişte A B D Başkanı Donald Trump'ın günden güne değişen tarife mesajları Wall Street'te hisse senetleri, tahviller ve dolar için panik satışları neden oluyor. Şangay merkezli değerli metaller araştırmacısı Liu Yuhan, altın şu anda piyasadaki en iyi varlık, eşi benzeri görülmemiş ticaret gerilimi A B D dolarına duyulan güvensizliği derinleştirdi ve güvenli varlıklara olan talebi arttırdı ifadelerini kullandı. Dominik Cumhuriyeti'nde çatısı çöken bir gece kulübünde yaşanan faciada ölü sayısı iki yüz on sekize yükseldi. Enkazda arama çalışmaları sürüyor.
Karayipler ülkesi Dominik Cumhuriyeti'nde bir eğlence mekanının çatısının çökmesi sonucu yaşanan faciada bilanço ağırlaşıyor. Başkent Santo Domingo'da üç yüz kadar insanın izlediği konser sırasında çöken çatı sonucunda ölenlerin sayısı iki yüz on sekize yükseldi. Enkazda arama çalışmaları sürerken kazanın sebebine ilişkin soruşturma da sürüyor.
Jet Set isimli eğlence mekanının çatısı sekiz Nisan'da içeride üç yüze yakın müşterinin bulunduğu sırada çökmüştü. Çökme anı cep telefonu kameralarına yansımıştı. Hayatını kaybedenler arasında kaza anında sahnede şarkı söyleyen sanatçı Ruby Perez ve Amerikan Beyzbol Ligi eski oyuncusu Octavio Dotel de bulunuyor. Dominik Cumhuriyeti Devlet Başkanı Luis Abinader felaketin ardından üç günlük yas ilan etmişti.
Gelişmeleri aktardık. Daha sonra yeniden buradayız.